Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Müslüman kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dinimiz Müslümanlık bize sadece namaz kılın, oruç tutun, hac edin, zekat verin ve haram yemeyin ve zina yapmayın ve faiz alıp vermeyin diyen bir din değildir. Bunları söylüyor. Şunları şunları yapın diyor. Bunları bunları asla yapmayın buyuruyor. Ancak hiçbir şekilde gözümüzden kaçmaması gereken, ilgi alanımızda sonsuza kadar kalması gereken dinimize ait bir emir daha var. O emir şudur: Müslümanın kanı, yani canı, Müslümanın evi, Müslümanın camisi, Müslümanın onuru, Müslümanın toprağı, Müslümanın malı değerlidir. Namaz kılan o namazın değerini Allah koyduğu için üstün tutuyor. Ramazan'a saygı gösteren Müslüman, Allah Ramazan'ı saygın tutun buyurduğu için öyle görüyor. Hac niye bizim için değerli, mübarek, önemli? Allah öyle istediği için. Aziz kardeşlerim, Müslümanın canı, malı, evi, camisi, medresesi, toprağı, onuru da Allah'ın saygın tutmamızı emrettiği listededir. Yıllardan beri Doğu Türkistan'daki mümin kardeşlerimizin namusları, dini ibadetleri ve evleri ve camileri, topluca onurları, kadını ile erkeğiyle Tarihin en zalim milletlerinden bir milletin tehdidi altındadır. Bu tehdit Doğu Türkistan'daki mümin kardeşlerimizin Çin zulmü, tehdidi ve soykırımı altında bulunmaları ve bunun sonuçları asla ve kat'a Mescid-i Aksa'nın çevresindeki Müslüman kardeşlerimizin işkence görmelerinden, öldürülmelerinden, onurlarının zedelenmesinden, işsiz bırakılmalarından, bahçelerinin meyve mevsiminde yerle bir edilmesinden vesaire daha aşağı asla değildir. Elbette, elbette Mescid-i Aksa'nın Mekke ve Medine dışında dengi yoktur. Doğu Türkistan'daki topraklarımız ve bütün dünya Mescid-i Aksa'nın dengi değil. O ayrı bir mesele. Ama Doğu Türkistan'daki, Keşmir'deki, Yemen'deki veya dünyanın başka bir yerindeki Müslüman, o Müslümanın canı, onuru, camisi dünyada hiç kimseden bir puan aşağı değildir ki Filistinli mümin kardeşimizden daha aşağı olabilsin. Çok net ve çok açık ve çok iddialı bir şekilde diyoruz ki Müslümanlar namaz kılmanın Allah'a hesabı verilecek bir iş olduğunu bildikleri gibi kendi canlarının ve bütün La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen Müslümanların canlarının, namuslarının, onurlarının, camilerinin, topraklarının da Allah'ın koruması altında olduğunu bilmeleri gerekiyor. Namazı ihmal ettiğimiz zaman nasıl Allah'a karşı asi olmuş oluyorsak, mümin bir kardeşimizin Doğu Türkistan'da veya Özbekistan'da ya da Keşmir'de veya Filistin'de zulüm altında, soykırım tehdidi altında olmasına karşı ilgisiz kaldığımız zamanda Allah'ın hesabını soracağı büyük bir yanlış yapmış oluruz. <clears throat> Bugün Müslümanlar olarak Müslümanlığı ruh edinmiş devlet idareleri tarafından yönetilmediğimiz için dünyanın gözünün içine soka soka herhangi bir yerde zulüm yapıldığında içten içe lanet etmekten ve kardeşlerimiz için dua etmekten başka bir çare ne yazık ki üretemiyoruz. Ticaret, siyaset, etnik yapı farklılıkları aramıza barikatlar oluşturuyor. Ticaretin, paranın dünyanın en güçlü putu haline getirildiği bir zamanda ne yazık ki paramıza engel olabilir korkusuyla mümin kardeşlerimize yapılan zulümlere ses çıkaramıyoruz. Allah'ın bunda rızası olmaz. Bir müminin kanı bütün müminlerin kıyamet günü hesabını vereceği bir vebal olabilir. Değerli kardeşlerim, devletlerin çözeceği problem bu şüphesiz. Ama yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ın dualarımızla açacağı kapılar asla küçümsenmemelidir. Çok çok şeyler yapabiliriz, muvaffak olabiliriz. Samimi dualar, elimizden geldiği kadar boykot dahil yapabileceğimiz protestolar, müminleri tek bir yürek görenle, ticarete göre görüp değerlendirenler arasında dost ve düşman farkı gözeterek bir hayat anlayışı, bir ticaret anlayışı, bir sosyallik geliştirdiğimiz zaman Allah önümüze hangi kapıları açar bunu asla bilemeyiz. Biz ahvah yerine amin amin deriz. Dua ederiz, sabrederiz, afiyet dileriz. Elimizden geldiği kadar maddi yardım yaparız. Konuşması gerekenlere konuşması için baskı yaparız.
Allah mülkünde dilediğini yapan bir Allah'tır. Doğu Türkistan'daki mümin kardeşlerimiz oradaki Çin zulmüyle imtihan olurlarken binlerce kilometre öteden de olsa onların bu haberlerini izleyenler olarak biz de hayat gerçeğiyle imtihan oluyoruz. Neyi öne çıkardığımızı, parayı mı, imanı mı, keyfimizi mi, ahiretimizi mi öne çıkardığımızı Allah görüyor. Melekleri görüyor, insanlık şahit oluyor. Bütün hesaplarda bu sistem üzerine kurulu olacak kıyamet günü. Allah Celle Celaluhu Doğu Türkistan'daki mümin kardeşlerimize yardım eylesin. Meleklerin koruması altında değerli bir hayat yaşayacakları günlere Allah onları kavuştursun. Bütün yüreğimizle amin der, sabreder, kardeşlerimize selametler dileriz. Velhamdülillahi.